Fakat bütün aylar ve günler içinde İslam'ın kaderiyle alakalı bir gün vardır ki, o gün bize çok derin, çok buğutlu, çok renkli şeyler anlatır. O günü idrak eden mümin, o günün manasını müdrikse idrak edeceği güne kadar kendisine terettüp eden vazifeleri yapmış olmanın gönül aydınlığı ve inşirahı içinde idrak eder. O gün beşerin, topyekün beşerin bayram edeceği gündür. O günün bayram edilmesi hususunda naslar, Kur'an-ı Kerim'in ayatı beyinatı, Fahri Kainat Efendimizin muciz beyan beyanı, samit infiali içindedir. O gün müminlerin vicdanlarına bırakılmış, o vicdanlarda kurulacak bir bayrama göre tescil edilecektir. O gün öyle bir gündür ki Allah Celle Celaluhu, o gün size Allah'ın çok şerefli nebisi geldi deyip o günü tebcil etmektedir. O gün veladeti nebeviye gecesi. O gün belli bir istikamette küfrün akışına son verilmiş. O gün bütün putçuluk, bütün totemcilik hak ile yeksan edilmiş. Kula kul olan kullar, kul karşısında ezik boynu bükük bulunanlar, Fahri kainatın medet resaneli sayesinde kulluktan kurtulmuş, melekler seviyesine yükselmişlerdir. O gün beşerin hürriyete kavuşma müjdesini taşımaktan, Fahri kainat Efendimizin en temiz bir meşimenden yeryüzüne teşrif ettiği gün, meleklerin elinde bir deste gül gibi koklanarak dünyamıza şeref verdiği gündür. İyi burunlar şu dakikada dahi kokusunu hisseder onun. Dünyamıza revnak getirmiş, güllerimizin kokusunu taşımış, insanlığın saadetini tekeffül etmiş, en büyük insanın en büyük dava ile içimizde serfiraz olduğu gün, Veladet-i Nebeviye günü. O günü bir gün arkaya atarak, çarşamba ve perşembede geçirerek, cuma günü bir gün arkadan gelip size getirdiysek, büyük ruh bizi bağışlasın, muhafaza etmesin. Ama biz, mevzuun bidayetinde arz ettiğim gibi o günü, minare başlarında üç beş tane kandille sadece ölülere yakışır bir hava içinde tescil ettiğimiz günleri gördük.
Gördük de bir kayanın dibine veya bir sütunun arkasına çekildik. Dertli şairimizin ifadesi içinde, yıllar geçiyor ki ya Muhammed, aylar bize hep Muharrem oldu. Dün gece ne güneşli geceydi, eyvah o da leyli matem oldu. Çiğnendi harimi paki şer'in, namusa yabancı mahrem oldu. Allah için ey Nebi-i Masum, bizleri böyle bırakma bir kez, bizleri bırakma mazlum diyorduk. Sinemiz çatlıyor, canımız dudaklarımıza geliyordu. Bize el uzat diyorduk, allı valalı sarığını başına sar diyorduk. Ne olur diyorduk. Arap'ın Yağız Arslanı oradaysa, o nasır adını taşıyan, bayrağını taşıyan Türk'ün Levent'i burada, atının zimamından tutup kıyamete kadar onu götürmek istiyor. Sana ümmet olma şerefini iddia etmedi, büyüklük sevdasına tutulmadı ama bu büyük kafilede seni korumak için bir vazife yaptıysa, bunu bile kendisine şeref saymakta, bırakırsan bunu kokluya kokluya senin yanında yürümeyi istemektedir, diyor ve inkisarlarımızı dinliyorduk. Izdıraplarımız sinemize bir mızrap gibi iniyordu ve sinemizden semalara doğru iniltiler yükseliyordu. Bir cemaat ağlıyordu. Topyekün yeryüzünde cemaatler ağlıyordu. Beytullah'ta cemaat ağlıyordu. Ravza-i Tahire'de cemaat ağlıyordu. Mescid-i Aksa'da cemaat ağlıyordu ve ağlıyor daha. Fatih'te cemaat ağlıyordu. Bütün etraf alemde cemaat ağlıyor. Gözyaşları tebahhur ediyordu. Hazreti Muhammed semasına doğru yükseliyordu. Ya Resulallah, tepemize bas yere in diyordu. Bütün güller kendi formalarını kuşanmış onu bekliyorlardı. Zemin bütün sündüs misal keyfiyetiyle onun teşrif edeceği anı intizar ediyordu.